Evet arkadaşlar, bugün sizlere hiçbir masraftan kaçınmayarak gördüğünüz gibi MrBeast'in yeni mi artık eski burasını bilmiyoruz da biz yeni gördük.
Eski.
Hmm.
Yani eski mi yeni mi bilmiyoruz.
Bu ülkeye yeni.
Ha, bu ülkeye yeni olan bir ürünü bakalım laboratuvarda karşımıza neler çıkacak. İki çeşitli çıkıyormuş değil mi?
Evet.
İki çeşit.
Mavi olan veya beyaz olan.
Mavi veya beyaz ve mavinin de figürü var. Ona göre. Allah. Bir dakika.
Aha gitti.
Dur, sakin ol. Dur. Önce, önce iş güvenliği. Önce laboratuvar ortamına giriş yapıyoruz. Atlas meraktan zor duruyor arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Atlas'a öncülük veriyoruz değil mi?
Hmm.
En küçük o. Evin en küçüğü. Ama kutusundan çıkarsaydık daha kolay olacaktı evlatçım. Dur, kıracaksın şimdi. Dur. Kırdın kırdın al kırdın. Vallahi abi adam öyle bir şey yapmış ki gençler hakikaten de hani kırmak dahi istemiyoruz. Oğlum bir kırmak dahi istemiyoruz diyoruz, parçalıyor. Anası kılıklı ya.
Parçalamadım ya, bantlıydı.
Oğlum belki saklayacağız onu Atlas. MrBeast abi değil mi abi? Hoş geldin abi.
Bantı çıkarttım ya.
Al. Şapka yaparsın. Çok güzel şapka olurdu. Kırdı, kırdı değil mi?
Evet.
Evet, ürünümüze geçiyoruz.
Buraya su dökeceğiz.
<laughs> Ya arkadaş bu çocuklar var ya beni şaşırtıyorlar ya. Tut bakalım hadi aç. Alttan aç alttan. Arala arala. Arala. Orada bağlantısı var. Ben buna arala mı diyorum, parçala mı diyorum. Hey dur oğlum dur. Dur evlatçım. Dur. Sakin ol kuzum. Sakin ol. Çocuk MrBeast hayranı ya.
Aha.
Bunlar ne ya?
Evet bakın bakalım içindeki şunu atsana ya.
Şuradan
Bak burada ne varmış Atlas, görüyor musun? Gördün mü?
görüyorum.
O yüzden diyorum sana bekle bekle diye. Adamlar bildiğin şey yapmışlar ya. Şuraya bak.
Kilit.
Evet. Oğlum baksana da şunlara, broşürlere.
Bu hangi dilde?
Aha. Al. Kırdın kırdın. Al kırdın. O abi ne broşür, broşür üstüne broşür doldurmuşlar ya.
Timothy.
Evet şimdi gördüğünüz gibi şöyle kocaman bir
Başka dil. Bu.
Gördüm.
broşür.
Şimdi.
Bu Frans.
İlk çıkartacak mı şunu?
Kutudan çıkarttık. Tamam. Kullanma kılavuzuna göre hareket ediyoruz. Evet çıkarttık. Tamam.
Burada bir yerden şey geliyormuş.
Ne?
Anahtar.
Dur bir dakika, sakin olun. Her yerini kurcalamayın. Hayvanı bozacağınız ya.
Bekle, bu tarafı öne de bakacağız.
Babacım insanlar nasıl izlesin bizi?
Ha evet. Bu mu? Anahtar bu olması gerekiyor.
Hop.
Yo. O parmak izi.
Alıştım işte. Parmak izi. Aa, bizim verilere sahip olacak. <laughs> Vermem ben parmak izimi vermem abi.
Aa evet.
Ben verdim.
Aha.
Oğlum niye açtın la?
Ne?
Dur. Oraya geçmiyoruz. Şuradan dökeceğiz önce.
Şuradan.
Hatta şuradaki talimatlara bir uyalım ya. Bak önce buradaki kutuyu çekin diyor. Çektik.
Evet.
Gördün mü?
Ya ama biz bir şey görmüyoruz.
Evet. Atlas yüzünden. Atlas yüzünden insanlar hiçbir şey göremiyor ya. Evet. Bak gördüğünüz gibi.
Çıkarttık.
Öncelikle şu kutu buradaydı. Buradan bunu çektik.
Çıkarttık.
Evet. Sonra bunu döktük.
Evet.
Aç bakalım evladım. Sonra bunu geriye yine koyuyoruz.
Anahtar çıkıyormuş.
Çünkü su dökülürse falan Allah muhafaza, tövbe estağfurullah. Evet. Şimdi
Anahtar.
anahtar şuraya girecek diyor. Ama o sonra değil mi?
Hmm.
Anahtar sonra.
Ee, iki.
He?
İki buraya koyacağız. Sonra çek çekeceğizmiş.
Yan takayım.
Oo bir dakika. Bir dakika. Tak bakalım. Tak. Tak. Takıyormuşsun.
Çevir.
Ne oluyor? Uyuyan, uyuyan devi uyandırdın galiba. Açıyorum.
Hmm.
Tamam.
Oraya dökecekmişiz.
Şu önüne mi döküyoruz? Onu ne yapacağız?
Çıkartacağız mı?
Hayır. Ne çıkardın? Burada öyle bir şey göstermiyor abi. Kağıdı çıkarın demiyor. Kağıdın üstüne döküyoruz direkt.
Hmm. Evet, onu dökeceğiz oraya.
Döküyoruz. Gördüğünüz gibi. Döktük. Sonra sonra su.
Su.
Su ekliyoruz.
Evet.
Ay, ilk su koyacakmışız ona.
Buranın içine su koyacakmışız.
Tamam ver. Koyalım. Hemen suyumuzu da koyuyoruz. üç tane evrakla bu işi biz zor yapacağız gibi duruyor. üç üç kişi okuyor kılavuzu.
Döküyoruz. Onun içine onun içine su koyuyoruz.
Bir tane koyacakmışız.
Bir tane mi dökecekti? Tamam, bunu kapat.
Hmm. Veya iki tane. Bir veya iki.
Kim dedi onu?
E, orada yazıyor ikiden daha fazla.
Max ik, maksimum iki.
Evet, hazır mıyız?
Evet.
Patlam önce dikkat ediyoruz. Atlas görebiliyor mu?
Ben bir şey göremiyorum ya.
Döküyoruz. Döktük.
Hı hı.
Etkileşime geçti. Oo bak burada neler oluyor.
Oo bak. Doluyor.
Göremiyorum ben bir şey.
Aha. He? O zaman bir tane daha dök. Bu az geldi. Az geldi bak. Değil mi?
Hmm.
Yapma. Bekle, yapma. Evet, ikinciyi döküyoruz. Aslında ben bir de onu direkt dökseydim olmaz mıydı? Abi ne çıkacak sence? Hangi figür çıkar?
Hmm. Ben beyaz olanı istiyorum.
Beyaz. Beyaz çıkarsa abinin, mavi çıkarsa senin. Söz mü? Tamam otur.
Evet.
Otur.
Bakıyorum.
İkiyi de döktük. Ses geldi lan.
Hmm. Şimdi e, parmak izini yapacakmışız.
Dur yapacağız.
İçeride yanan bir şeyler var.
Hı? Evet. <coughs> İçeride ışık yanıyor.
Işık mı yanıyor?
Evet.
Bir dakika, çekilin, canlanıyor galiba.
Göremiyorum ben bir şey ya.
Ya oğlum görürsün, bir daha kapatır açarız senin için. Dur şu videoyu çekelim, ne varsa.
<laughs> Allah Allah. Evet, şimdi bunu döktük. Buraya kadar her şey tamam değil mi?
Şimdi
Bir dakika, burada ne çıktı?
oraya basacakmışız galiba.
Evet, ben parmağımı ne basayım abi oraya? Heh.
Aa, evet, parmak şeyi çıktı şimdi.
Evet, bas bakalım.
Buraya bas.
Bas. Açılışı da Atlas'a yaptırıyoruz.
Şimdi
Hadi bakalım.
yes! Beyaz çıktı.
Ha, beyaz adam.
Vay. İyi de bir şey diyeceğim. Burada da bir şey.
Vay.
Anam ben ne diyor? Su etmiş.
Aa, yazıyor şimdi. E, bütün şeyleri kesecekmişiz yancak, yanındaki şeylerle. Ondaki evet.
İpleri mi kesiyoruz? Tamam.
Bir, iki.
Aha bir şey fırladı lan. Şş.
Kuyruk. Hayır, eli.
E, silah gibi bir şey.
Evet. Evet, silah.
Aa.
Evet, bu, bunu eline koyacakmışız.
Tamam. Bunu da kestikten sonra ne yapıyormuşuz? Kestik. Tamam.
Şimdi çıkartacağız.
Bunu aşağıya ittir diyor. Evet, aşağıda zaten.
Evet.
Aa, yumuşacık lan. Anam çok güzel figür lan.
Wow.
Yumuşacık mı?
Tamam dur, kestik. Aa, bunu kesmemişiz ya. Şu Atlas, bunu niye söylemiyorum babacığım?
Onu, onu keseceğiz mi? Evet, onu da keseceğiz.
Oha. Vallahi iyi bir şey yapmışlar ha. Vallahi hiçbir masraftan kaçınmadık sizler için aldığımız ürünü. Bir beğenin, like atın ya. Abone olun şu kanala ya. Şu garipler de sizler için bir sürü video çekiyor. Evet.
Ah.
Sonunda bir yavaşça çıkış yapıyor ve kahramanımız oluştu.
Kocaman. Şimdi bunu eline
Peki Atlas, bu ne?
Hı.
koyacağız.
Oh.
Dur bakalım şimdi, dur bir dakika, oradan çıkacak, bir dakika bakacağız. He bak. Buna şimdi bunu ne yapıyormuş? Aa, burada da enteresan bir şeyler olmuş. Bak. Bak şurayı görüyorsun. Renkler nasıl oluşmuş. Çekiyor ya. Ee, bu da korkuyor.
Şimdi
Evet şimdi. Bak şeyi çekin diyor.
tüpü gel gerekiyor şimdi yeniden.
Bak.
Ne lazım? Yine mi su?
Tüp.
Bir dakika, şunu çekiyoruz. Şu, şu kutuyu çekiyoruz.
Şu mu?
Çektik. Bak burada öyle gösteriyor.
Hmm.
Şunu içine koyuyormuşsun Atlas. Değil mi?
Ee, onu çıkartmamız gerekmiyor mu? Tübe koyacağız onu.
He? Hangi tüpe?
Ee, onu oraya koyacağız.
E bir de burada elmas var. O elmas nerede?
E,
Elmas mı?
Şu mu?
elmas içinde olmasın.
Oğlum bunu...
Şimdi silah var.
He, bunu buradan açıyoruz mu paketi?
Yo, açmam, açmamız gerekiyor.
Açmamamız lazım. Bu da
Bu
Bu mu?
şey olacak çünkü.
burun içinden burun buraya bas diyor.
Oğlum bunu nerede bulacağız ya? Şu nerede?
Aha,
Ha?
Aha.
şuraya bas çıkıyor.
Vay.
Bunun içine bunu dökeceğiz galiba.
Oğlum buraya da niye dökek ya? Bir tüp daha lazım. Bizde bir tüp daha yok ki. Bunu buradan çıkar diyor. Bunu buraya koy diyor paketi. Koyduk. Bunu buraya dök diyor.
Su koyacakmışız dört tane.
He tamam.
Dört kere mi?
Evet, dört kere.
Bekle. Döküyorum.
On, on, hayır, ilk suyu koyalım.
Nereden biliyorsun?
Orada yaz, burada yazıyor.
Tamam dök. Dört tane su.
Arkadaşlar figürümüz çok güzel. Ben çok beğendim. Gerçek söylüyorum. Yani gerçekten güzel ürünmüş. Hop. Bizim Rüzgar'ın hiç elin ayarı olmadığı için. Bir.
Bu bir, iki ve sonuncu dört.
Evet. Sonra da arkadaşlar dört tane bundan ve sonra bunu mu döküyoruz içine?
Evet, onu dökecekmişiz.
Bunu döküyoruz içine. Döktük. Hayırlı işler. Evet. Ne oldu?
Şimdi
Bu da eriyor.
erim, eriyeceğini bekliyoruz o zaman.
Bunun erimesini mi bekleyeceğiz? Şöyle yapsak çabuk eritelim.
Hmm.
Video çekiyoruz aga.
Oldu ya. Evet, çıktı silahlar.
Aa, bu at, atma şeyi çıktı. Bak bak. Eline tak, takıyorsun ya o parçayı şu. Atlas elinde olanı. Onu anladık. Bu da kalkan mı?
Evet.
Hmm.
Şunları bir yıkayıp gelsene. Şunları bir yıka gel.
Ben
Şurada yıka gel. Takalım üstüne. Arkadaşlara gösterelim.
<laughs> Baksana parmağıma koydum. Piu piu piu.
Evet. Tamam. Ürün bu. Pili değiştirmeyi falan filan.
Piu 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 piu.
Çok güzel bir ürün çıktı. Şimdi bunu takın bakalım. Nasıl takacağını gösteriyor mu?
böyle takacağız galiba kalkanı.
Hangi tarafı oğlum?
Hı, evet öyle gösteriyor.
O çok küçük ya bu ona.
Bekle.
Ben de koca adam bir şeyden anlamıyorum arkadaş. Evet, Kaplonoki.
Şimdi buraya bas.
Bu kılıç mı ya? Kılıç kalkan.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir ürün çıktı. Ee, beyaz, şöyle bir seslendir Rüzgar. Ver sesi bakalım. Ver coşkuyu. Ne zaman susacak bu? Hah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar MrBeast hastalığımız devam ediyor. Ve güle güle demeden önce abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, şu arkadaşları da bir sevindirmeyi unutmuyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.